Herkese merhaba arkadaşlar. Burası biraz tanıdık değil çünkü yatak odasındayım. Ee, yeni tablet alındı. Neyse. Ben şimdi buradan şarkı açacağım ve başına bu videonun başından da anlayabileceğiniz gibi e, sevdiğim şarkıları göstereceğim. Birinci, ikinci diye şey yapmıyorum. Sadece sevdiğim şarkıları yapacağım. Kaç tane olduğunu da göstermeyeceğim. Kaç tane çıkarsa sayarsınız. Evet, hemen başlayalım. Ee, bu bir dizi müziği. Ee, Çilek Kokusu belki izliyorsunuzdur. Bunu bulmak için zaten ben Çilek Kokusu dizi müziği yazdığınızda çıkar. Siz de beğenirsiniz, bulabilirsiniz. Dinleyelim.
Duvarların kadar benim kanatlarım var.
Şöyle.
Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var. Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın. O da beni istersen. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın. Nasıl istersen.
Diğer, diğer şarkımız da Hello Kitty yazdığınızda çıkar. Şöyle. Avril Lavigne Hello Kitty yazdığınız Hello Kitty yazdığınızda çıkar zaten arkadaşlar. Başlatıyorum.
Mina Psycho arigato. Kawaii. Kawaii. Mom's not home tonight, so we can roll around, have a pillow fight like a major rager O M F G. Let's all slumber party like a fat kid on a pack of Smarties. Someone chuck a cupcake at me. It's time for a spin the bottle. Not gonna
İşte böyle. Bunu pek sevmiyorum ama şöyle. Katy Perry'nin This Is How We Do.
Sipping on rosé, silver lace, and coming up all lazy. Slow cooking pancakes for my boy, still up, still fresh as a daisy.
Ee, bunu sevmediğim için çok fazla dinletmeyeceğim. Ve son zamanların çok güzel olan şarkısı Bangır Bangır arkadaşlar. Bangır Bangır yazınca zaten çıkar. Saçım dağınık. Sesini niye kısmışım? Biraz ilerletelim.
Güvendi
Neyse bunu da biliyorsunuz. Doğukan Manço'nun Sakin Ol şarkısı. Daha doğrusu Tuğba Yılmaz gibi bir şey yazıyor sanırım. Çok sev sevdiğim bir şarkı. Ben bunu arkadaşım ezberlemiştim.
Her önüne gelene gıcık ve uzak herkes birbirine. Kimi ilişkiler vıcık vıcık, kimi engelleri düşman,
Arkadaşlar bu arada ben aslında sınıfın müzikçisi gibi bir şeyim. Bir de erkek bir arkadaşım var. Ahmet diye. Soyadını vermek istemiyorum. Bence bu kadar yeterli. Ee, arkadaşlar bir de Yaz Günü diye bir Hadise'nin şarkısı çıkmış. Bu çok sevdiğim şarkı. Ama klibi çok kötü.
Bu güneş kavurur ya, kalbimi çalar bu deniz tadı aşk ya. Geceye düşer yakamoz ışığında beni.
Bence daha fazla göstermeyeyim. Bir de Taylor Swift'in Blank Space şarkısı. Buydu sanırım.
Nice to meet you where you been. I could show you incredible things. Magic, madness,
Kızın kendisi güzel arkadaşlar.
and I thought, oh my God, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game, wanna play.
Artık siz dinlersiniz herhalde çünkü ismini verdim.
I can read you.
Prenses, e, Hadise'nin Prenses e, ve Demet Akalın Koltuk. Bütün şarkıları seviyorum ama mesela Hande Yener Naber, Hande Yener Alt Dudak. Bir sürü sevdiğim şarkı var ama sadece birazını gösterebiliyorum. Sizin de bir istek şarkınız olursa onları da açarım. Bu da güzel bir şarkıydı diye hatırlıyorum. Ama bunu nasıl yapmış anlamadım.
Another one in the can. Bye, guys. Do you think it's gonna be good?
Oh, it's gonna be amazing. For sure.
Yeah. I have that feeling.
Me too. See ya.
Bye.
Ay.
I'm wide awake. I'm wide
Böyle neyse uzatmayayım. Neyse arkadaşlar ben bu kadarını size göstereyim. Ve size görüşmek üzere diyeyim. Eğer e, tabletinde ne var videosu e, isterseniz hemen buranın altına e, bu videoyu yazabilirsiniz. Ama ben çekmeyi düşünmüyorum. Sizden de yardımlarınızı, çekip çekmeyeceğimle ilgili yardımlarınızı bekliyorum. Bay bay.